Bir dakika. Mikrofonları bir dur. Abi bir adım geri çıkabilir misin? Komple bir genel çekeyim.
Diyorlar ki normal dışarıdan gelen bizden ucuza kalıyor.
Telefonla çekeyim bir de ya. At.
Çünkü biz devletimize, hukuka, adalete güveniyoruz. Bir sene içinde bu şekilde dolandırıldı ve oldukça yüklü paralar çekildi. Yani mesela Konya'da bir müfettiş var, hesabından iki yüz bin lira çekilmiş. Gaziantep'te bir arkadaş var, yüz elli bin lira. Normalde burada otuz bin, adam gittikten sonra bilgilerini kullanarak mail order üzerinden yüz bin lira daha çekmişler. Bu şekilde bir sürü insan var. Üç termale, Gazlıgöl bölgesindeki üç termale yapılan baskın sonucunda bilgi, belge, dokümasyonlar elde edildi ve şu anda suçlu konumunda şirket sahipleri ki bunu çoğu kişi biliyor ama gene ben adlarını vermeyeceğim. Ama ben açık konuşayım, burada ben çağrı merkezindeki çocuklara acıyorum. Bunlar kullanıldı, birilerinin cebi doldu. İnşallah herkes hakkını alacak. Bu anlamda başsavcıya, jandarmanın yaptığı çalışmaya sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Sekizin tapusunu aldım, bir tane vermiyorlar. Onun için de davacıyım. Artı araştırmışlar. Ta Diyarbakır'da benim babamın arazisine icra koyulmuş. kırk iki milyar. Bir kuruş borcum olmadığı halde bana icra götürmüşler.
Sizin ne kadarlık bir mağduriyetiniz söz konusu? Ne kadar, kaç para?
Benim benim mağduriyetim Çınar'da da var, Hilal'da da var. En azından beş yüz milyon para benim mağduriyetim var. Mağdur.
beş yüz bin T L mi?
beş yüz. Tabii tabii.
Şöyle alalım sizi. Hanımefendi şöyle alalım.
Abi ek görüntüyü alalım.
Operasyon yapan jandarmaya mı getirdiniz siz çekleri?
Evet. Evet.